Şimdi koca bir sezonu geride bıraktık. Bu otuz dört hafta oynanan lig maçlarından sonra ilk hedef olan playoff'tu. Bu playoff şansını da elde ettik. Oyuncular müthiş güzel bir performans gösterdiler. Bu otuz dört haftayı iyi bitirdiler. Tabii biliyorsun ki hep söylüyorduk. Hafta, her hafta haftalık olarak düşündük ligi biz. Playoff'ta da Kütahya ile eşleştik. Kütahya ile iki tane zorlu maç oynadık. Bu oynadığımız maçlarda da istediğimiz neticeyi alarak final oynama şansı elde ediyoruz. Şimdi Arnavutköy'le de salı günü çok önemli bir final maçı oynayacağız. Koca bir sezonun özeti diye düşünüyorum bu maç. Tabii ki her iki takım için de zor maç. Kolay değil. Finallerin hiçbir zaman için kolay olduğunu söylemek mümkün değil. Ama biz hep geldiğimiz günden bugüne kadar olan süreçte hep yarışıyoruz. Hep kovalayan takım olduk. Onun için bu atmosfere alışığız biraz. Bu finali de inşallah Kütahya maçlarında oynadığımız oyunu oyuna ortaya koyarak bu finali de almayı düşünüyoruz. Aklımızda bu var. Şampiyon olmak var. Bir üst lige çıkmak var. Yani belki lig sürerken fazla taraftar desteği bulamamıştık ama sonraki haftalarda da bu taraftar gücünü yanımızda oldukça fazlasıyla hissettik. Onun nasıl bir güç olduğunu da Kütahya maçında, özellikle Hopa maçı, Hopa'da oynadığımız maçta bu gücü seyirci fazlasıyla gösterdi. Şimdi final. Bu finalde artık son maç, son bir doksan dakika. Taraftarı yanımızda görmek istiyoruz. Bu büyük güç olmazsa, on ikinci adam yanımızda olmazsa işimizin kolay olmadığını da söylemek zorundayım. İnşallah bunu da salı günü burada birlikte oluşturabiliriz bu tabloyu. Finalde alırız ama kolay bir maç olmayacağını kesinlikle söyleyebilirim. Zor bir maç olacak. Sakin kalabilirsek, taraftar sakin kalıp maçın başından sonuna kadar bizi desteklerse inşallah kazanır. Hopa'ya bir şampiyonluk armağan ederiz.